Aa, Ahmet Seyit, sen resim mi yapıyorsun? Ne kadar güzel. Aa, bir de Ahmet Seyit'in en sevdiği çilek. Ahmet Seyit, bak, senin en sevdiğin çilek resmi var burada. Onu yapalım, tamam mı? Evet çocuklar, Ahmet Seyit daha yapmayı bilmiyor. Yeni öğreniyor. Ahmet Seyit, kalem öyle tutulmaz anneciğim. İki elle tutulmaz, bir elle tutulur annem. Gel ben sana öğreteyim bak. Anneciğim. Bak bunu da yap, tamam mı anneciğim? Ahmet Seyit bak. Heh, bak buraya yap Ahmet Seyit. Bak buraya yap annem. Bak buraya çiz. Anneciğim, bak buraya çizeceksin bak. Hadi bak buraya çiz. Hadi annem.
Anne.
Efendim anneciğim. Çocuklar, Ahmet Seyit daha yeni yaptığı için pek bilmiyor. Ben de ona öğretiyorum resim yapmayı. Heh, öyle Ahmet Seyit, hadi yap anneciğim. Devam et. Anneciğim, kalem bir elle tutulur. Çok komiksin Ahmet Seyit ya. İki elle mi resim yapacaksın sen? Çok komiksin.